Bir sürüngenin, balığın, bilmem nenin çiftleşme döngüsüne baktığınızda olay son derece mekanik, zamanı geldiğinde spermlerin yumurtalarla birleşmesi için uygun ortamlarda buluşması gibi falan mekanik bir iş görürsünüz. Biraz daha memelilere çıktığınız zaman mesela maymunlar falan filan o tarz böyle görebildiğimiz canlılarda kuru yapma davranışları, böyle değişik adaptasyonlar.
Ama kuşlarda falan da var o.
Tabii tabii kuşların da mesela beyni bu açıdan çok gelişmiş. Niye? O orta beyin ve hafif hafif işte bizim bu üst beyin dediğimiz korteksin izleri görünmeye başlıyor. İnsana geliyorsunuz, iş çığırından çıkıyor. Mesela biz şiirler, destanlar yazıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Aynen.
Niye?
Her türlü abukluğu yapıyoruz.
En üst kat çok gelişmiş, motor kontrolümüz çok ince ve hani soyut düşünce üretebilme kabiliyeti de üst beyinle beraber geliyor. Şimdi mesela böyle karmaşık duygulanımları değerlendirirken o yüzden hep bu üç kat ilişkisi içinde değerlendirmek çok makul. Şeyden, marketten herhangi bir ürün alırken de bu üç kat iletişim kuruyor.
Öyle mi?
Mesela çok net söyleyeyim size, siz nöropazarlama araştırmalarının bize bir on yıl, on beş yıl önce gösterdiği çok net bir şey vardı. Siz herhangi bir ürün, işte cips, şampuan ne alıyorsanız bir şeyi seçiyorsunuz. Onu seçerken beyninizin dip kısımları, şuursuz kısımları diyor ki git bunu al. Önce onlar karar veriyor. Siz alıyorsunuz, sonra beynin üst kısmı buna bir bahane uyduruyor. Diyor ki organik de ondan aldım. İşte daha önce yemiştim, hoşuma gitmişti, ondan aldım gibi.
Ucuz da ondan aldım.
Heh, halbuki orta beyin nasıl karar veriyor? Ya reklamlarla ya daha önce tat vesaire gibi yaşamsal duyularınızla işlenmiş bir bilgi var.
Ha, o reklam orta beyni mi etkiliyor?
Tabii ki.
Aa, çok enteresan.
Mesela neden hep reklamlarda işte cinsellik, lezzet, rahatlık, zenginlik gibi böyle dürtüsel kısımlara hitap ediyor?
Çünkü orta beyinde gelişen duygular.
Reklam, siyaset, ortada gördüğünüz hemen hemen her şey insanın orta beynine hitap eder ve dip beyin devrelerine hitap eder. Mesela ben hep söylerim, kortekste konu.
Yani iyi bir siyasetçi orta beyne hitap etmeli.
Tabii ki yani eğer bir şey yaptırmak istiyorsanız, bunun çok
E, tabii ki yani.
Yani üst beyne hitap etmeye kalkarsan
güzel bir örneği var.
Zaten siyasetçiler ondan dolayı belli kısa cümleler ve bir şeylerle
siyasette başarılı olamazsın. Ler te, çok tekrar.
Tabii ki. Aynen öyle.
ilişkileştirerek bilinçaltına sesleniyorlar.
Sloganik olmalısınız ki anlaşılabilirsiniz.
Sloganik.
Bir örnek veriyordu bir TED konuşmasında biri çok güzel. Martin Luther King işte bu Amerika'da siyah hareketini başlatacağız ama e, onun meşhur bir konuşması var işte insanlar I have a dream speech diye geçer.
Evet.
Bir hayalim var.
Bir hayalim var.
Orada eğer deseydi ki diyor bir planım var, kimse onun peşinden gelmez.
Gitmezdi.
Çünkü plan korteksle ilgili. Ama hayalim var dediğin zaman hayal alt beyinle ilgili, daha duygusal.
Alt beyin hayal kurar mı? Mesela hayvan hayal kurabiliyor mu?
Tabii ki dürtüsel beyinler böyle bir şey. Mesela duygusal etkiler bize oradan geliyor. Niye? Bugün beyin görüntüleme cihazlarında işte bunu direkt görebiliyorsunuz insanların kafasını açmadan. İnsanlar bu hayal kurmaları, gelecekle ilgili ya da işte aşklarıyla ilgili bir şeyler kurmalarını istediğinizde o limbik sistem dediğimiz o yarı kürelerin içinde gömülü bulunan, hani demin dediniz ya içeride önemli bir şey yokmuş, işte oralar ışıl ışıl yanıyor, yani faaliyete geçiyor. Ama biz daha sonra bunu diyelim konuşmayla aktarmak istiyoruz ya da bir yazarak bir şey yapmak.
Hop yukarıya geçiyor iş.
İş hemen yukarısı oradan alabildiklerini bu arada alıyor ve yazıyor.
Ne alıyor?
Şimdi psikoterapide
Hani düşüncemi dile getiremiyorum, kağıda dökemiyorum.
tabii tabii tabii.
O onunla ilgili bir şey yani.
Aynen öyle.
Hı?
O e, irtibat yok. Daha da güncel hayatı ilgilendiren bir şey. Mesela birçok insan çeşitli ruhsal sıkıntılar çekiyor. Hani depresyonlar oluyor, bir şeyler. İşte psikoterapilerde neler yapılıyor? İnsanların bir geçmişe yönelik anıları bir deşiliyor. Bir travma kaynakları aranıyor. Ve orada aslında yapılan bugün beyin bilimlerinden bildiğimiz kadarıyla Şuursuz ve kelimesel belleğimize erişmeyen, yani sözümüze dökülemeyen duygusal e, öğrenilmişlikler bilinç düzeyine temasa geçtiği zaman siz onların farkındalığına başlıyorsunuz ve onlarla bir şekilde mücadele etmeyi ya da onları yönetmeyi öğrenebiliyorsunuz.
Hiçbir şey anlamadım.
Terapiler böyle çalışıyor. Şöyle, aşağıda duygusuz, dürtüsel bir kısım var.
Ha.
Orası devamlı işte bir küçüklük travmanız sizi aşağıdan aşağıdan itiyor. Ama üst beyniniz bunu okumayı bilmediği, nedensel bağlantı hiç kurmadığı için ona hiç ulaşmıyor ve orayla ilgili bir şey yapmıyor.
Kuramadığı için. Ha, ne olduğunu anlamıyorum.
Ama terapist diyor ki gidelim çocukluğuna anlat bana bilmem ne. Kelimelere döküldüğünde bu iş, işte buna zaten bilişsel terapi deniyor. Kelimelere döküldüğünde siz artık o anılara, o duygusal bileşenlere ulaşabiliyorsunuz.
Hipnoz da aynı şey yapıyor galiba bazen.
O zaman kolaylaştırabiliyor.
Tabii ki hip, hipnozda onu kolaylaştıran bir unsur zaten. Daha odaklanarak yapıyorsunuz bunu. Ve orayla bir şekilde o sözsüz kısımla iletişime geçtiğinizde artık bilinçli beyninizin oraya bir erişimi oluyor.
Ne işin oluyor?
Ve biraz yönetebilmeye başlıyorsunuz. Yüzde yüz olmasa da hiç erişemediğiniz halinize göre çok daha kontrollü olabiliyorsunuz.
Daha iyi o.
Dolayısıyla bu katlı sistem aslında bazı şeylerden niye etkilendiğimiz, hayatımızda bazı şeyleri niye böyle yaptığımız konusunda çok önemli içgörüler sunuyor. Ben mesela öğrencilerden işte efendim velilere kadar bilmem herkese anlatmaya çalıştığım temel konulardan biri. Çünkü hepimizin hayatında yaşadığı dertler biraz aslında bu üç beyni nasıl beraber kullanacağımızı bilmememizden kaynaklanıyor.
Onları şey yapmaktan, ne, ne denir? Simültane biçimde kullanmakta, kullanmayı bilmiyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Mesela panik ataklar, şunlar bunlar, hani bir sürü güncel sorun var ya, işte biraz bu iletişim sisteminden kaynaklandığını biliyoruz bunların bugün.
İşte panik atak beynin
Yani anladığım kadarıyla biraz mutluluk da bu üçünü beraber kullanabilme kapasitesinden başlıyor.
Tabii ki ama bunun çok önemli bir şartı var, onu söyleyeyim. Özellikle ben bunu bizim ülkemiz için çok önemli görüyorum. Bir beyni, özellikle bir insan beynini, hocam da onu bilir, ilk böyle bir tıp öğrencisinin önüne koyduğunuzda ne tipine bakınca bir şey anlaşılır, ne efendim datalara, makalelere bakınca doğru dürüst bir şey anlayabilirsiniz. Ama siz insan beyni gibi bir yapıyı tarihsel süreci içerisinde üç buçuk milyar yıllık bir maceranın sonucunda nasıl buraya geldiğinin adımlarını takip ederseniz o zaman bugünkü bu son ürünün nasıl çalıştığını çok iyi anlıyorsunuz. Ve evrimsel bakış açısı olmadan, tarihsel bakış açısı olmadan biraz garip bir sistem. Niye böyle üç katı var?
Yani gelişe gelişe bu hale gelmiş.
Tabii ki. Bakın.
Yani aslında bizim primitifin, primitif insan daha henüz insan değilken ilk primat dönemimizde belki sadece bundan mı ibaret?
Hı hı.
Daha da öncesi, biraz daha üstü.
Biraz daha üstü var. Yani bayağı üstü var
Ha.
yani memeli
aslında.
Ha, memeli
olarak düşünmek
Memeliler
olarak düşündüğünüz
lazım.
tabii.
Biraz daha üstü var.
zaman bunun biraz daha üstü.
Kedinin beyninde mesela. Kedinin beyni.
Yani bu en ilkel beyin bu. Bu düşünemiyor.
Aynen mesela.
Bu sadece içgüdüsel hareketleri yapıyor.
Şöyle kendince düşünüyor, kendince karar veriyor ama bizim gibi soyut düşünce, sanat üreteyim, kelimeler üreteyim gibi ihtiyacı yok.
Aha. Ha. Yani bir maymun kadar düşünebiliyor. Hatta ondan bile aşağıda düşünebiliyor.
Şunu da söyleyeyim, her canlının beyni gelmiş geçmiş olsun hiç fark etmez.
Gelecek planları falan yap.
Şu anda yaşıyor ya da yaşamıyor hiç önemli değil. Bulunduğu ortama en mükemmel şekilde uyum sağlamış bir yapı.
E tabii canım, dinozorlar da mesela ortadan kalktı ama yüz elli beş milyon yılla altmış beş milyon yıl arası
Tabii ki. Aynen.
Daha biz o kadar yaşamadık yani.
yaşamışlar. <laughs> Yani yoktuk
Ve o kadar
Yani
yani ortada.
mümkün.
onlar yüz milyon yıldan fazla dünyaya egemen olmuşlar.
Ben söyleyeyim,
Biz daha yüz bin senedir egemeniz.
Zaten onlar kalkmasaydı biz olmayacaktık yani.
Biz olmayacaktık. Çünkü biz o sırada yerin altında küçük memeliler olarak duruyorduk.
Evet, yukarı çıkamayacaktık.
İnsanlığın bir yüz bin sene daha gitmesi çok muhal yani söyleyeyim, bu kafayla mümkün değil hayatta
Evet, aynen.
Mümkün değil.
kalabilmemiz.
Yani en kısa <laughs> tarih sahnesine çıkan türlerden biri olacağız belki.
Biri olabilecek, olabilir.
E, bu büyük bir tehlike ama belki işte bunu anlayarak biraz hayatta kalırız.
Bu, bu, bunun nedeni de beynimiz aslında.
Tabii ki beynimizin kötüye kullanımı diyelim. Yoksa şunu düşünün, biz şimdi bu beyni şehirli olarak işte iki bin on yedi yılında İstanbul'da bir stüdyoda tartışıyoruz.
Beynimizin kötüye kullanımı.
Ama bu beyin iki yüz bin senedir burada var ve iki yüz bin senedir bu beyin niye böyle, avantajı neydi? İşte bu benim fabrika ayarları demeyi çok sevdiğim bir şey. Onu anlamaya başladığımızda bugünkü modern toplumda yaşadığımız sıkıntıyı da anlayabiliyoruz. Çünkü bunların hepsini biz ürettik. Kafamıza göre yaptık ve tabiattan kopuk yaptık bunları. Kendimizce ürettiğimiz soyut bir medeniyet kurduk. Ama iki yüz bin yıllık fabrika ayarı bizim savanlarda, ormanlarda, işte marketin, bakkalın olmadığı yerlerde hayatta kalma koşullarında
Kalmış. Afrika'dan çıkmış, Güney Amerika'nın ucuna kadar gitmiş.
en uygun hale getirilmiş sistem. Dolayısıyla bu aslında insanın hayatta kalması için özellikle ayarlanmış bir donanım. Ama bugün hayatta kalmak hep dışsal şeylere bağlı. Biz de beyni garip garip işlerde kullanıyoruz. Neyse ki bu garip işlerden bence en güzeli bilim. Ben onu tercih etmişim mesela, onunla uğraşıyorum.
Çok iyi yapmışsınız. Ben de pazar akşamı onu tercih ediyorum. Daha ötesini aklım vermediği için, yani benim beynim bu kadar gelişkin olmadığı için bilimi sadece pazar akşamı sizin gibi dostlarımızla konuşabiliyoruz. Ama reklam arası için durumu işaret ediyorlar. Kısa bir ara vereceğim. Evet hocam. Sorular morular falan filan çok var ama beyinde hala anlatmadığımız bir var. Mesela şu yeşil beyin ne?
Bu yeşil, yeşil beyin bizim beyincik dediğimiz kısım. Ee, bu bu temel olarak bakıldığı zaman dengeyi sağlıyor.
O neye yarıyor?
Yani iki adımlı yürümeye başladığımız, tabii diğer canlılar da var ama kulağı dengeyi sağlayan üç dört tane organ var.
O kulak değil midir o?
Bir tanesi iç kulak, ikincisi beyincik, üçüncüsü omuriliğin arka kısmındaki e, hissetmediğimiz derin duyu dediğimiz yapı. E, sadece tabii dengeyi sağlamıyor, aynı zamanda e, olaylar arasındaki ardışıklığı da algılamamızı sağlıyor. Mesela beyincik hasarlarında zamanlama algısı bozuluyor. Ardışık zamanlama. Mesela yarım dakika aralık şeyin saniyede bir parmağını vurma şeklinde bir e, emir verdiğiniz zaman bunu biz basitçe yapıyoruz aşağı yukarı. Ama beyincik hasarı olduğu zaman mesela o timing, hmm. zaman ayarlamasını yapamıyor kişi.
Şunu şunu yapamıyorlardı değil mi? Sizin böyle bir testiniz var.
Organize ardışık hareketleri ayarlıyor. Yani yürürken evet değişik
Yani şöyle şöyle bir şeyler yapıyor. Onları onlar mı yapıyor? Ha, ha.
Bunlar beyni.
ardışık sıralı hareketleri yapmayı sağlıyor. Onun dışında çok bilinmiyor ama normalde bellek ve öğrenme kapasitemizi genellikle mesela beynin üst kısmıyla ilişkilendirdiğimiz halde son yıllarda beyinciğin de öğrenmede önemli olduğu konusunda bilgiler var.
Üst kısmı diyebiliriz. Öyle mi? Peki mesela şöyle bir şey biz bilirdik geçmişte, beyin bu kadar bilinmiyorken işte e, vücudun bazı normal düşünmeden yaptığı işlemleri orası yapıyor deniyor işte. E, parasempatik sistem denen sistem.
Ha yok.
O buradan ayrı.
Orası parasempatik sistem, otonom sinir sistemi dediğimiz sistem beynin derinliklerinde yer alıyor. Bizim e, hipotalamus dediğimiz beynin iç kısımlarında, şu bölgelerde yer alıyor, iç kısımlarda.
Ha, iç kısmı. Yani kalbimizin atması, midemizin çalışması.
Kalbin ritminin ayarlanması, bağırsak hareketlerinin ayarlanması, büyük bağırsak sinirlerinin çıktığı yerler, otonom kendinden çalışan sinirler, idrar kontrolü, idrar yapma ya da e, solunum frekansının ayarlaması.
Kalp hızından işte efendim sinirlenmeye kadar her şey tabii.
Onlar oradaki ufacık bölgede.
Ufacık bölgede.
Yani o üç gramlık et parçası bizim bütün hormon sisteminin orkestra şefi, öyle söyleyeyim yani.
Zaten buraya yaşatkan bölge deniyor. Ha. Yani burası hasar gördüğü zaman zaten kesin ölüm gerçekleşiyor.
Tabii olabilir.
Ee, beyin ölümünün de esas gerçekleştiği kısım öncelikle burası oluyor.
Orası. Ha.
Çünkü yaşatkan...
Yani beyin ölümü o beyin sapındaki o bölgenin gitmesi.
Evet, beyin zaten esas olan hukuksal ve e, tıbbi olarak da beynin sap kısmının yaşatkan bölgenin ölmesi. Hı hı. Orası öldüğü zaman zaten bazı refleksler kayboluyor.
Ama zaten galiba o bayağı korunaklı, bayağı diplerde, darbelere uzak.
Korunaklı, e, beynin kemik korunaklı yapısı içerisinde aynı zamanda dışında da sıvı var. Onun dışında da sert zar, onun dışında da başka bir zar var.
Sonra da kemikler var falan filan.
Kemikler var dışında, iki tabaka dışta işte ortada süngersi bir tabaka. Yani bayağı sıkı bir koruma içerisinde.
Sıkı koruma içinde.
Ama buna rağmen yine de hasar görebiliyor tabii ki.
Görebiliyor.
Bu arada şey, e, kıvamını bilmeyenler için böyle bir tas keşkül düşünsünler.
Çökelek, ıslak.
İşte ıslak, böyle vıcık vıcık bir şey yani ve o yani kafayı bir yere vurdum.
Beyin. E bu kasaptan koyun beyni aldığımızda aynı değil mi?
Tabii tabii aynı
Aynı.
Aynı.
onun suyun içinde yüzen haline düşünün ama. Şimdi kasaptaki koyun peyniri güzel bir örnek.
He.
Koyduğunuz zaman bir tezgaha yapışır o.
Yapışır.
Kendi ağırlığı altında ezilir yani.
Ezilir.
Ama bizim beyin suda yüzdüğü için şişkin duruyor aynen.
Yüzüyor ki ezilmesin diye. Ha.
Ama bu da işte kafayı bir yere çarptığınızda içeride çorba gibi bir tarafa bir tarafa sallanan da bir durumu var.
İçeride böyle oynuyor.
O yüzden özellikle çocuklarda kafayı korumak önemli darbelerden. İşte o hani kask mask uyarıları boşuna değil. Çünkü ileriki dönemde e, daha sonra ortaya çıkabilecek epilepsi falan gibi rahatsızlıkların temelini oluşturuyor kafa travmaları.
Peki mesela şöyle derler işte, e, kafanın arkasını vurmak önemlidir ama kafanın önünü vurmak daha tehlikelidir derler. Doğru mudur o?
Ee, pek değil. O beyinde özellikle Sultan Hocalar da ona çok ters vuruş diye bir fenomen var.
Şimdi hı, counter karşı vuruş denen bir şey olur. Mesela alnınızı şeye vurduğunuz zaman duvara beyin önce bir öne gelir, sonra arkaya gider, geriye çarpar ve görme beyin kabuğunuz hasar görür mesela.
Beyin arkaya çarpar.
Ve görmeniz bozulabilir ya da gözünüzün önünde uçuşmalar, parlak şimşek çakmalar olabilir.
O yüzden boksörler hep önden yumruk alıyor ama gözle ilgili sorun yaşıyorlar.
Çift zedelenme oluşur daha çok.
Ha.
Çünkü görme merkezi arkada.
Arkada.
Önden yumruk almalarına rağmen arka hasar görüyor.
Ama şey de oluyor onlar boksörlerde, Parkinson falan çok oluyor.
Tabii çok o artık o yaygın beyin hasarı dediğimiz.
Parkinson demans, bunama da oluşuyor onlarda.
Mama da oluşuyor.
E, travmatik olarak ikisini de arttırabiliyor.
O işte Will Smith'in başrolünü oynadığı bir film vardı, Concussion diye. Hı hı. O Bennett Omalu denen doktorun hikayesi. Mesela hiçbir Amerikalının fark etmediği Amerikan futbolundan kaynaklanan bu difüz işte kafa travması sonucunda olan durumu keşfetmiş bir adamı.
E zaten şey önümüzde Muhammed Ali, Parkinson ve travmatik Parkinson erken yaşta.
Parkinson. Aynen.
Evet. Zaten boks o nedenle spor olup olmadığı tartışılan bir şey.
Ol, olmadığı tartışılıyor.
İşte mesela bu çok güzel aslında.
Mesela futbolcuda kafa vuruyorlar acayip hızlı toplara, yüksekten gelen toplara.
Tabii. İşte mesela bakın bunlar beynin hangi ortam için tasarlandığını, hangi ortamların beyne uygun olmadığını çok iyi anlatıyor.
Anladın? Onu gösteriyor.
Futbol, boks yani çok akıllıca değil yani <laughs> beynin yapısına, bedenin yapısına uygun değil.
Evet.
Dolayısıyla mesela şey çok ilginçtir.
E bence koşmak da uygun değil.
Onu bir psikiyat, tabii.
Beyin içinde hoppara hoppara zıplıyor böyle.
Şimdi psikiyatrist bir arkadaşımız çok ilginç bir şey söylemişti.
Koşma ama şöyle, o belki oraya geliriz, egzersiz yapıldığı zaman, bir kan akımı vücutta arttığı zaman beyin oksijen kullanımı ve kullanımı artıyor, aerobik
O ayrı.
Ama şu bakın, koşmak bizim ayarımıza hiç uygun bir egzersiz değil.
egzersiz yarar sağlayabilir.
Uygun bir spor değil biliyorum.
Biz hiç o kadar uzun süre koşmadık şimdiye kadar.
Evet.
Biz E, hızlı kesikli egzersizler, işte bir şey kaldır bir yere götür falan tarzı bir şey.
Evet. Ya ben, ben şöyle diyorum mesela, e, yürümek insani. Biraz yüzmek insani ama çok yüzmek de insani değil.
Aynen öyle.
Boğuluyor sonuçta insanlar. Yani demek ki yüzmeye göre orada
Oturmak ne kadar insana aykırıysa uzun süre koşmak, ama yürümek bizim hayatta kalmamız için düşünün yüz bin sene önce vazgeçilmez bir şeydi.
koşmak da. Aynen. Mesela ağırlık kaldırmak, yani iki yüz kilo kaldırmak insani değil ama bir pazar filesini kaldırmak yirmi kilo, on
on kilo, yirmi kilo.
Tabii tabii.
kilo, beş
Yani
Tabii.
kilo en fazla
ekstrem sporlar,
Gayet iyi.
he,
çok yüksek basınç altında hızlı dalıp tekrar yukarı çıkmalar.
çıkmak.
Yani bunlar normal fizyolojiyi zorlamanın ve sıra dışı olmanın pek bir anlamı yok açıkçası.
Dağdan aşağı atlamak. Anlamı yok.
Belli kişiler bunları fizyolojik olarak aşabilir.
İnsana faydalı bir şey değil.
Ama genel toplum açısından hiçbir yararı yok.
Yani ilkel insanın yaşam koşullarını düşünüp o, o bey, vücut ona göre organize aslında.
Ben size mesela çoğu insanın yaşadığı bir şey söyleyeyim. Ee, bu aslında garip, trafik kazalarında temel nedenini oluşturuyor. Şimdi çoğumuz uçağa bindiğimizde korkarız. Yani bu birçok insanda. İsterse gün haftada on uçuş yapın gene de oluyor bu.
Korkanlar var değil mi?
Çünkü yukarı doğru kalkarken o yükseklik hepimizi tedirgin ediyor. İşte o yüzden de pencere şeylerini açtırıyorlar falan, bir takım önlemler var. İnsanlar biraz rahatlasın diye. Fakat iki yüz kilometreyle giden bir arabada bu kadar korkuya kapılmıyorsunuz. Çünkü iki yüz kilometreyle gitme meselesi bizim algılayabileceğimiz bir şey değil. Sebebi de şu, tarihsel olarak hiç biz yatay olarak böyle hızlanmadık.
iki yüz kilometre gidiyormuşuz.
Ama ağaçtan düşme tecrübemiz çok var.
Var.
Yerden yuvarlanma tecrübemiz çok var. Buna ilişkin bazı hazırlık mekanizmalarımız var. Özellikle şimdi gelen şekilde amigdala yazan bir yer var orada. Hı hı. Mesela bu stresin işte santrali orası. Biz ne zaman tanıdığımız bir korkuyla yüzleşsek hemen kırmızı alarma geçiyor, paniğe kapılıyoruz. İşte uçak biraz sallanınca herkes böyle bir tutunuyor, bir şey oluyor. Böyle bir rengi benzi kaçıyor ya da okuduğunuzu bir an okuyamaz hale geliyorsunuz ya. Beyniniz biraz devreden çıkıyor orada çünkü stres cevabı hayatta kalmak için çok önemli.
Peki mesela bana hiç böyle bir şey olmaz uçakta.
İşte o siz demek ki herkes zaten farklı, siz alışkınsınız demek yani tam bir hani çok güveniyorsunuz ya da teknolojiye.
Zaten erkek şimdi şimdi oradaki kontrolü sağlayan şey
Ya da şuursuzsun. <laughs>
Yok yani düşünmüyorsunuz onu.
yok değil. Şimdi mesela amigdala kadınlarda daha büyük. Ondan dolayı kadınlar mesela daha çok panik bozukluğu, kaygı bozukluğu daha çok oluyor kadınlarda.
Çünkü çocuğu koruma şeyi falan da var herhalde.
Panik bozuklukları da daha çok kontrolsüz olarak ortaya çıkıyor. Ama amigdalanın bu kontrolsüzlüğünü engelleyen bu beynin ön
Mesela adrenalin salgılanması amigdalanın verdiği bir emirle mi oluyor?
Onun emirin sonucunda.
onu oradan, evet o da etkisi, şeyin o sistemin içerisinde ama alın lobu güçlü olduğu zaman mesela panik sırasında ya da kaygı sırasında mantıksal gerekçeler ya da işte başka argümanlar oluşturacak, işte ne olacak uçak kazaları arabalardan daha çok oluyor deyip e, amigdalayı baskı altına alabiliyorsunuz. Ama mesela panik atak sırasında birçok kişi bu kontrolü sağlayamıyor.
Sağlayamıyor, kaçırıyorlar.
Öylece.